Şiddeti gördüğümüzde fiziksel olarak az önce bahsettiğim ayna nöron mevzusu o fizyolojik tetiklenmeye sebep olmuş oluyor ve bu aslında kısmen bir travmatik anıya dönüşüyor bizim için. Yani öğrenilmiş model alarak öğrenme diye bir mevzu var mesela. Öğrenilmiş, aktarılmış travma diye de bir şey var ve bunları hepsini bir araya getirdiğimizde ben neden öyle travmatik bir ana şahitlik ediyorumu sorgulamak gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Birincisi bu. Diğeri de doğrudan şiddeti gördüğümde yoğun ve ani duygusal tepki vermiş oluyorum. Ben yoğun ve ani bir duygusal tepki verdiğimde yine bu benim kimyasal dengemi etkiliyor, psikolojik dengemi etkiliyor. Ben neden bununla savaşmak zorundayım? Çünkü orada amaç senin bana, oradaki ekibe söylüyorum, senin bana verdiğin işte kadına şiddete hayır demek istedik derken ben neden bu dalgalanmayı yaşıyorum ve neden bu hafıza bende oluşuyor? Bunu sorguluyorum. Bir de şiddeti gösterdiğinde empati kurmuyorum. Doğrudan o olaya odaklanıyorum.
Hı hı.
Bu psikolojik olarak verdiğimiz bir tepki. Orada anlamdan ziyade olaya odaklanıyorum. Evet, bu adam böyle yaptı çünkü böyle oldu ve toplumsal cinsiyet falan demiyorum. Doğrudan travmatize oluyorum aslında. Görünen şey o. Duyarsızlaşmayı arttırıyor doğrudan şiddeti görmek bir de. Ve ister istemez de mesela halihazırdaki Gazze'deki soykırım mesela o kadar çok habere maruz kalıyoruz ki artık. Belli bir yerden sonra hepimiz kendimizi korumak için ya da çoğumuz görmezden gelmeyi ve bastırmayı tercih ediyoruz. Ne kadar sağlıklı. Bir yandan bu da var. Bu da aynı yine sahnedeki şiddet gibi. Bir de burada az önce dediğim konuyu yine not almışım. Nedene değil de olaya odaklandığımız için hedefledikleri şeyi şiddeti gördüğümüzde kaçırıyoruz. Ve
Hı hı.
o hedeflenen şeye ulaşmadığı için de aslında anlamsız bir şeye de yani boşa gitmiş oluyor o kadar oyuncunun, işte rejinin diyeyim emeği vesaire boşa gitmiş oluyor ama şiddeti anladığımızda daha farklı bir süreç oluyor. Duygusal bir mesafe oluşturduğu için daha rahat üzerine düşünebiliyoruz. Daha rahat empati kurabiliyoruz ve doğrudan olaya odaklanmadığımız için o olay üzerine düşünmemiz daha kolay oluyor ve anlamı daha rahat yakalıyoruz.